Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde Ömer abiyle beraber kasırga büyüsündeyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Harun?
İyiyim abi. Ben e, ben de iyiyim. <laughs> Sen nasılsın? Ya şimdi arkadaşlar biz daha önce kaydetmiştik de.
Sağ olasın, ben de iyiyim.
Fakat benim ses berbat çıktığı için bir daha kaydediyoruz. Şurada ücretsiz sandık var bakalım. Altın, goblin, minyonlar. Bu arada gümüş sandıktı. Bir şey gelmedi abi. Neyse. Kasırga büyüsü arkadaşlar. Buraya zaten o ekran görüntüsünü koyacağım. Aldığımı dört yüz taşa on tane alıyorduk. dört yüz taşa on tane destansı kart gerçekten çok iyi arkadaşlar. Binalara vurmayan bir kart alan hasarı veriyor. beş alan etkili. üç saniye boyunca etkili oluyor. Süresi yükseltmeye göre değişmiyor. Hep üç saniye. E, yükseltince tek değişen şey hasar arkadaşlar. Alan hasarı değişiyor. Zamandan zamana aynı zehir etkisi gibi. E, Bir kart büyük ihtimalle oyunun çok favori olacak kartlarından bir tanesi ve yeni gelen Elit Barbarlar arkadaşlar. Yabancı YouTuber'larda bunların gameplay'i çıkmıştı. Onlar da e, developer hesap olduğu için bizde olmadığı için arkadaşlar biz sadece bakıyorduk. Bunların videosunu ne Ömer abi ne ben yayınladık. Çünkü arkadaşlar bunların Supercell tarafından strike atılma ihtimali var. Zaten bu YouTuber'ların da bunlar yayınlaması yasak. Büyük ihtimalle adam videosunu çekiyor. Arkadaşına veriyor. Arkadaşı el altından yayınlıyor. Zaten abi sen de görmüşsündür değil mi?
Yani doğru doğru.
Ama biz yani bunu mesela soruyorsunuz abi işte karttan oynanışı çıktı al diye. Ya zaten biz YouTube'u sürekli çok aktif takip ediyoruz. Ya hepsini görüyoruz ama şimdi ben onu alıp kanalıma koy. Yani Ömer abiyi düşün yani aldı kanalına koydu adam bir tane boş boşuna strike yiyecek, o video silinecek. Boş boşuna kanal sıkıntıya giriyor.
Değmez.
Değmez arkadaşlar, onu söyleyelim yani.
Ya şey şey bir de hani o kartların kesin yayınlanacağı da belli değil.
Hı.
Bilmediğimiz bir şeyi yayınlamak istemiyoruz yani açıkçası.
Tabi tabi. Tabi aynen yani aynen öyle abi. Yani kesin Supercell desin. Yani hani bir hafta önce öğrensek ne olacak arkadaşlar? Hani bu kart geldi. Adama çıkmamış. Biz de işte neden tanıtmadın diye sitem ediyor falan. O da çok şey değil. E bu barbarlar arkadaşlar çok hızlı olacak. Vuruş hızları değişmeyecek. Vuruş hızları yine bir buçuk saniyede ama hızlı olacaklar. İki tane çıkacaklar. Bu ben savunma değil de daha çok atakta kullanılacak diye düşünüyorum abi. Hani daha çok böyle atak yaparsın. Hızlı kartlar çünkü. Kuleye daha çabuk varın.
Çok seri ya.
Çok seri gidiyorlar ama işte vuruş hızları değişmiyor tabii. Zaten vuruş hızları değilse iki tane oduncu koymuş gibi olursunuz. Böyle arkadaşlar kartlarda bir ilk bakış atacağız. Ondan sonra da abi gönderiyorum. Ondan sonra da da e, inşallah da en kısa zamanda arkadaşlar bunların e, ordularını düşüneceğiz.
Gönder.
Yapmaya çalışacağız. Geldi mi abi dost savaşı? Ah tamam gelmiş.
Geldi geldi de şimdi şey yapacağız. Ee, kapışma ya- yapacağız yine.
Hah. Şimdi şey arkadaşlar. E, kasırga versus diğer kartlar. Buradan bir hihi yapayım abi ben.
Hey!
Evet, evet. <laughs> Bayağı hardcore geliyorsun abi.
Barbar. Al sana sekiz tane barbar abi.
Barbarlar. Heh, bunlarla uğraş diyorsun ha. Şuradan bir git tamam.
Şunu da al.
Şimdi arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Geriye doğru atmanız daha mantıklı olur. Çünkü öne doğru atarsanız daha hızlı gidiyor kule. Mesela sağa sola çekin. Yoksa ee, valla çok kötü oluyor.
<laughs> Doğradım valla.
Az önce minion sürüsünü mesela deniyoruz.
Bir öne doğru atınca şeyi, büyüyü bu sefer kuleye daha hızlı gidiyor minion sürüsünün. Bu sefer de mutlaka vuruyorlar. Yani daha çok geriye doğru atmanız daha mantıklı olur bu büyüyü. Ya bu büyüyü defansif olarak kullanabilirsiniz. Ofansta kullanabilirsiniz. Rakip kral kulenizi aktifleştirmek için kullanabilirsiniz. Ki bence o tarz şeyler madenciler için bence çok etkileyici olacak. Şey demiştik abi, hani acaba şey etkili olur mu? Ee, mezarlık büyüsünde. Fakat zamandan zamana e, etki, yani üç saniye etkisi var. Öbürünün de on saniye etkisi olduğu için arkadaşlar çok etki etmiyor açıkçası. Bakın mesela burada hızlı bir şekilde iki tanesi öldürüyor. Zaten yüz elli, yüz elli dokuz vuruyor benimki üçüncü seviyede. E, üç saniyenin sonunda. Bu kartların canı da iki yüz altmış mıydı abi? on, on, şey, sekiz, dokuzuncu seviyelerin. Öyle bir şeydi herhalde.
yüz doksanmış.
Öldürüyor. yüz doksan mıymış? yüz doksan o da öldürüyor yani çok rahat. Şimdi abi şöyle iskeletleri çıkartıyoruz. Vay, restine rest diyorsun. Oho.
Gel.
Bakın şimdi. Bir, bir de buraya gelin. Bir de buraya gelin. Burada bir de arkadaşlar bu kartı kullanırken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta kartın merkez noktası. Kartın merkez noktası sizin için e, orijin olsun. Yani oraya göre yönlen, mesela yönlendirmek istediğiniz yerin tam merkeze denk getirmeniz lazım. Yoksa e, çünkü kartın da bir oynanış şekli var. Onu kaçırırsanız sonra demeyin ki benim bu kart neden işe yaramadı, ben neden atamadım. Yani kartın tam ortası merkez olsun da ne yapıyorsun? <laughs> Abi ne yapıyorsun sen?
<laughs>
Oho! Doğru.
Abi o
Oo! Son anda doğradım yoksa var ya.
o şey değil. Mi, minyon sürüsü değil o. Minyon çetesi o.
Abi bu de <laughs> değişik de harbiden ha.
<laughs>
Belalar. Şimdi iskelet mi geliyor abi?
Ben de şöyle gel bakayım. <chuckles> Biraz daha hızlan.
<laughs> Mesela hızlanıyor.
<laughs> Çabuk gel buraya doğru.
<laughs> Moonwalker falan yapıyor. Baba <laughs> koca yürekli adam.
<laughs>
Ya, <laughs> yavaş golemi hızlandıran koca yürekli adam. Vay, ikiye böldün, hadi bakalım abi. O zaman sen soldan bir, bir daha böl abi bir şeyleri. Ben iki hepsini ortada toplayayım.
Al.
<laughs> Böyle mi yapalım bu durumu?
Bu hepsini böldüm. Toplanmıyor.
Hayır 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 hayır.
<laughs>
<laughs> Oo. Sağdakileri iyi topladım.
Yalnız sağlam yok ettin ha.
Aynen aynen abi iyi. Yani küçük bu benim kullandığım deste var zaten, onu göstereceğim arkadaşlar. Bence o, o sağ taraf gitmiş ya. O destenin arkadaşlar tam antisi gibi bir şey ya bu.
Neredeyse gitti.
Harbiden tam antisi. Çünkü destede hem oklar hem çarpma hem buz ruhu hem alev ruhu bulunduramıyorsunuz. İki tane yok edecek birim bulundurabiliyorsunuz. Adamlar da mesela yakalarsa iskelet ordusuyla, yakalarsa minyon sürüsüyle, yakalarsa işte efendime söyleyeyim fıçıyla sizi yakalamaya çalışıyordu. Bence onları etkilemek için yapılmış bir değişiklik olabilir de. <laughs>
Gel.
Ortaya gelin beyler. Biraz da geriye gidin şimdi.
<chuckles>
Şimdi de geriye gidin. Ekran <laughs> ekran kastı yemin ediyorum. Birazcık buz golemiyle oynayın.
<chuckles>
<laughs> Abi böyle dönüyor ya. Güzel ya, güzel kart, ben beğendim. Barbarların çok efektif olacağını düşünmüyorum. Yine aynı şekilde klon büyüsünün de ama bu kartın ve büyücünün abi ben çok iyi olacağını düşünüyorum ya.
Valla e, yayınlansın bir bakalım artık. Ben de merak ediyorum ya.
Yani şu kart artık hani gider de diğerleri ne olur bilmiyorum ya. Geriye gidin bakayım. Bunu acaba alıp da şey yapabiliyoruz mu? O ora gitti, ora gitti. Şimdi oynasana.
Gitti. Yalnız barbarlar yönünden pek sağlam değil ya.
Yok bar abi zaten barbarlar hani yedi yüz canlı ona da vurursa artık roket atıyormuş gibi bir şey olur yani.
<chuckles>
<laughs> O da olmaz.
Yani.
Ayıp. Etik değil. Ama minion sürüsünde falan bayağı işe yarıyor. Hani bu zaten direkt almıyor ama bir de çarpmanız olursa, olursa elinizde tadından yenmez. İskelet ordusuna zaten hiç saymıyorum. Abi bir de şu e, grup olayına girelim. Barbarlar ma barbarlar marbarlar vardı ya.
Nasıl şey?
<clears throat>
E, Sen e, sadece e, kasırga kullan, ben de e, sana şey falan bırakayım. E, golem golem bırakayım.
Aa büyük kartlar, büyük kartlar. Aynen büyük kartları unuttuk abi.
Büyük kartları göndereceğiz.
Tamamdır abi. Şimdi ben sana yine bir dostluk savaşı atıyorum bu sefer.
Ben seçeyim desteği.
Ee, tamamdır abi. İnşaatçının atölyesi çıkıyor arkadaşlar. altıncı arenada çıkıyor. Zaten özelliklerini gösterdik. Ee, ben dört bin civarında benim zannımca arkadaşlar, ya dört bin kupa civarında dört level yeter gibi düşünüyorum kasırga büyüsü. Çünkü dört level bir destansı kart, herhangi bir destansı kart sağlam oluyor. Hani üç level <clears throat> düşük, altı tane daha bir yerden bir çarparsak e, dört level olursa ben rahat, gönül rahatlığıyla buralarda bu seviyedeyken kullanabilirim yani seviyem yükselmeden. Ama Ömer abiye biraz daha bir altı yedi lazım.
Yol abi. Heh.
O bir altı yedi yaparsa rahatlar. Ha işte dest Aynen.
Minimum bir altı lazım ya.
Ha, destansı kartlar da ender neyse de destansı çok zaman. Mesela güncellemelere geldi. Benim en baba destansı e, enderlerim sekiz seviye. Buz golemim sekiz seviye. Mega Dalkavuk'um sekiz seviye oldu çok daha kısa sürede de. Şeyler çok zor ya.
Destanslar biraz sıkıntı.
<laughs> Gitme.
Gitme!
Döne, dönemedi be. Bir saniye de erken bıraksam olurdu ya.
Tam o e, şeye başlamadan, e, harekete başlamadan yapsan olurdu.
Aynen. Aynen. Harekete başlamadan. Yalnız sıkıntı şu an, ben bunu <laughs> nasıl durduracağım?
<chuckles>
<clears throat> Vay madenci reis. O zaman sen bir geri geri git bakalım. <laughs> Michael Jackson.
Ha, şimdi o şeye bak bir de e, e, patlama şeyi de yemezdi eğer biraz daha geride kalsaydı.
Patlama hasarı da olmaz büyük ihtimalle şu an. Aynen uzakta olsaydı.
Vur küreğine kuvvet.
<laughs> Küreğine kuvvet. Gel bakalım. Şimdi tamam. Oraya tamam, oraya dursun kendi. Vay reis geliyor ya.
Reisimizi gönderdim.
Heh, e, bir konuda lav tazısı ve <clears throat> madenci arkadaşlar. Lav tazısı e, bildiğiniz gibi zaten hani çok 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 favori olmasa da şu aralar çok kullanılıyordu. Sıkıntı şu. Lav tazısı mesela şuraya doğru.
<chuckles> Sıkıntı bu.
Yine mesela merkez kısmı odakladım arkadaşlar.
<laughs>
Bakın merkeze doğru çekiyorum. Hem iki kulenin vuruş menziline girmiş oluyor. Hem de arkadaşlar daha da hatta yaklaştıralım. Suyunu çıkartalım bu işin.
Oo, ne yaptın abi?
<laughs> Abi ne yapayım ya?
<laughs> Ee, Kulenin şeyini falan yolla bari. Ee, gerisine falan gönder bari kulenin.
<laughs> Az daha dışarıya çıkar hatta. Bakalım kule, ana kuleye vuracak mı? Bir tane aynen az daha beriye çektiğimiz vurdu arkadaşlar. Of, bir tane de ne vuruyormuş şu an. Oha, aldılar kuleyi, hiç fark etmedim ha.
Hayvan.
Ayrıca madenciyi de arkadaşlar aynı şekilde çekip e, ana kulenize doğru atabiliyorsunuz. Yani kartların yönlerini değiştirmek için gerçekten çok güzel. Bakalım prenses şuradan bir öldürelim o zaman. Öl kardeşim sen.
Bak, ha, o takıldı bak, şeyi takıldı.
Aynen.
Evet, Goleme.
Vay, hardcore diyorsun abi.
Aynen.
Hiç affetmiyorsun. Bu tarafa gel, bir daha gel. Bir daha gel, patlama hasarını alma.
Heh. Sola doğru çektin. Şey de vuruyor.
Aynen. Aynen. Hem onu vuruyor hem patlama hasarını aldık.
Merkez de vuruyor.
Mesela ana kule, yani golemin zaten en sıkıntı olayı o arkadaşlar. Patlama hasarı çünkü üç yüz civarında vuruyor. Kendisi çok vurmuyor da o patlama hasarı çok kötü ya golemin. Şimdi hmm, etkileyici. Bilemedim desem yalan olur abi. Şöyle biraz daha gelin o zaman. <laughs> Hayır.
Almayın.
Vurmayın.
<laughs>
Ahaha. Ahaha.
Ahay.
Yani bu şekilde ee, şey arkadaşlar. Hani kasırga geldi. Bir bakalım dedik, aldık zaten, bir deneyelim falan. Ya dediğim gibi ben gerçekten bekliyorum bu kasırganın bir çarpma misali bir şey olmasını. Tabii ki de e, bunun daha çok aşağı değil de ben yukarı için çıkarıldığını düşünüyorum abi. Sen ne diyorsun? Hani destansı kart çünkü.
Valla bana sorarsan da yukarısı için çıkarıldı. Ya bir de yukarı değil. Mesela bazen e, topu yanlış koyuyorsun. E, karşının devi veya birinci kartı topu pas geçiyor. Sen bunu çekiyorsun e, topa doğru. E, hani vurduğu sab- sabitlendiği yerden vazgeçirme şansın da var rakibin kartını.
Aynen. Kesinlikle abi. Kesinlikle. Yani e, Tomruk'tan mesela Tomruk'tan ben bu etkiyi bekliyordum açıkçası abi. Hani acaba yapar mı böyle bir şey diye de. Bu kart ama tamamen onun şeklinde. Hani zehirin birazcık daha emmisinin oğlu gibi olduğu için hani zehirin etkisini artık e, bununla tutabiliriz.
Yani
<clears throat> Dediğim gibi oyunun yani şöyle oluyor abi daha çok aslında oyun. E, direkt askerleri bıraktım kontrol edemiyorumdan daha çok askerleri bıraktıktan sonra da mesela önceden bir combo tutturuyordun, tamam mı? Aa, ben bu combo ile seni yedim abi diyebiliyordun. Şu an ama öyle bence diyemeyebiliriz. E, çünkü Tomruk'la askerler e, kontrol edilebiliyor.
ya,
Bununla kontrol edilebiliyor vesaire.
ya sorarsam bana abi bu kart bir combo bozucu yani ya.
Kesinlikle abi bence de tamamen combo. Yani savunmada daha çok kullanılır diye düşünüyorum ya. Ha, hücumda hani ne için kullanacaksın ki bunu abi? Değil mi?
<laughs> Yani.
Hasarı yok, bir şey yok savunmada. İyi bir kart olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde ilk bakış attık arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ömer abinin kanalında da yine aynı şekilde bol büyülü sandık açılışlı bir bölüm oldu. Onun kanalındaki videoyu da izlersiniz arkadaşlar açıklamadan. Link ulaşabilirsiniz. Abi geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Harun.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.